Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler. Yine bir çiftçi sabahından sizlere sesleniyorum. Şimdi arkadaşlar bugün yaprak işçimiz var. Yaprak toplattırıyoruz. Erken olan bağımıza toplanan tevekleri göstereyim şöyle. Bakın üzümler ortaya çıkmış. Şöyle. Bunlar toplanan tevekler arkadaşlar. Birazdan toplanmayan tevekleri göstereceğim. Şimdi şu görmüş olduğunuz uçlardaki yapraklar bir hafta 10 gün sonra mükemmel zeytinyağlık oluyor. Yine toplayacağız inşallah. Gördüğünüz gibi bu narince yaprağı böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Genç ve taze. Narin. Adı ondan geliyor zaten. Üzüm de narin, yaprağı da arkadaşlar. Üzümün de kabuğu ince olur. Yola dayanmaz. Yani tüketilmesi gerekir kısa sürede ve taşımaya, nakliye çok uygun değildir. Ama aroması çok iyidir. Lezzeti, tadı, şeker oranı. Onun için işte fabrikalar, şarap fabrikaları, rakı fabrikaları, sirke yapanlar pekmezi de ondan dolayı çok güzel oluyor, tatlı oluyor yani. Bu yaprağımız böyle, bu tevek, bu üzüm cinsi böyle. Üzümü de yaprağı da kaliteli ve güzel oluyor. Yaprağı da aroması güzel olur. Rengi sarıdır, ince olur. Narin adı üstünde. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bağımız böyle. Şu anda zaten ucunda nereden baksanız, toplasanız yemelik var. Bir hafta 10 gün sonra inşallah tekrar toplarız bağımızı. Üzüm de bu şekilde göstereyim şöyle arkadaşlar. Bunlar üzüm bol olan tevekler. Bazılarına da seyrek, yapacak bir şey yok. Birbirini tamamlamış, dengelemiş yani. Geçen yılki gibi değil arkadaşlar üzüm. Yani geçen yıl burada çok feci üzüm vardı ama kurtaramadık hastalıkta. Zayi oldu. Bu yıl da iyi Allah'a şükür.
Şeyde gözükmüyordu yaprağın altından mı? Yaprağı alınca ortaya çıktı. İyi, yeterli arkadaşlar. Bu üzümü olgunlaştırabilirse, bağımız getirebilirse inşallah yeter. Nereden baksanız 5-6 ton üzüm çıkar buradan. Hemen hemen 5 ton çıksa benim için yeterli. Şükürler olsun. Burada arkadaşlar toplanacak yer. Toplanmışla toplanmamış arasını görüyorsunuz arkadaşlar. Kadınlar yukarıda topluyorlar, bakın sırada. Selelere topluyorlar deste deste, tek tek. Sonra biz de onları fıçılara koyuyoruz. Şimdi ben yukarıya çıkınca göstereyim. O yaprağımızı da yukarıya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi yaprak. Bu şekilde yaprağımız arkadaşlar. Toplanacak yer bu. Üçüncü tele yaklaşmış. Üçüncü tele bulanlar da var. Üçüncü tele yaklaşanlar da var. Yani şu filizlerini alın arkadaşlar kesinlikle. Onu söyleyeyim. Alttan doğanları önemli tavsiye ediyorum. Almanızı. Çok çok önemli. Yukarının gelişimi için. Biz sürekli temizliyoruz arkadaşlar bu alttan gelenler ki yukarı düzgün bir şekilde büyüsün ve gelişsin diye. Bakın burada bir tevek kurumuş. Yanına yeni dikmişiz. O da açmış. İnşallah gelecek yıl onu söküp onu büyütürüz. Burada da yabani bir tevek. Aşılanmış ama tutmamış. Evet arkadaşlar, bağ yaprak gördüğünüz gibi gayet temiz. Şöyle göstereyim. Güzel. Hastalık falan yok. Temiz. İnşallah ağız tadıyla yiyebiliriz bunu. Şimdi yukarıya gidelim arkadaşlar. Orada size fıçıları göstereyim. Büyük fıçılara koyuyoruz. Evet.
Bak, şöyle çekeyim şu tarafta. Güneş vurunca daha güzel oluyor, yaprağın güzelliği belli oluyor arkadaşlar. Şimdi ben gölgeyi çekiyordum. Bu da güneşli tarafı. Sapsarı gördüğünüz gibi bakın. Daha sıcak su tuz görmeden bile sarı gözüküyor. Ve zeytinyağlık mükemmel. Sınıf üstü yaprak var arkadaşlar. Bu da ceviz ağaçlarımız bağımızın kenarında.
Ne? Ne alacağım? Ne?
Şunlar da arkadaşlar şu selelere topluyorlar, dolduruyorlar. Ben de getiriyorlar. Ben de bu fıçının içine gördüğünüz gibi şöyle arkadaşlar yaprakları yerleştiriyorum güzelce hizalı bir şekilde. Şöyle doluyor. Bunun üstüne yaklaşık 10-12 kilogram bir tuz koyuyorum. 100 derecenin 110 derecede haşlıyorum. Ve sonuçta mükemmel bir yaprak oluyor arkadaşlar. O da 6-7 gün o tuzlu suda kalıyor. Sizlere ulaşıyor. Yalnız size bir uyarım tüketenler için. Tuzlu suda yiyeceğiniz kadarı ambalajından aldıktan sonra bir gün ılık suda bırakırsanız tuzu da çıkar arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım, bilginiz olsun. Güzel bir şekilde sararsınız. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kolay gelsin. İyi günler.